Şimdi telakkiler değişiyor. Ahiret alimleri ahirete faydalı olan şeyden dünya için taviz vermezler. Bir ahiret alimleri, bir de zahir alimler diye iki sınıf var alimlerde. Ahiret alimleri bir şey ahiret için lazımsa, yani herhangi bir şey, herhangi bir hareket, onu yaparlar. Onun dünya itibariyle ne netice vereceğini hiç düşünmezler. Onlara lazım değil o. Çünkü dünyayla alıp verecekleri yok. Dünyayla işleri yoktur. Zamanımız öyle bir hal almış ki dünyaya faydalı alim ahirette de baş tacı zannediliyor. Bu çok yanlış bir şey. Bu İslamiyet'in esasına ters bir şey yani. Şimdi sünnet-i seniyeye ittiba, efendim işte sünnete uyarsa, yani bu insanlara İslamiyet'i nasıl anlatacağız? Nasıl yapacağız? Yani sünneti terk ederek ne anlatacaksın ki onu bana anlat hele. Yani sünneti terk ederek İslamiyet'ten gayrı bir şey anlatacaksın ona. İşte şimdi rahibeler gibi gidip bankanın kapısının önünde cevşen okumak gibi. İslamiyet'in yani sünnet seniyeye uymadan insanlar İslam'a bildiğin İslam'a ısındırırsa, yönlendirirsen bu neticeyi verir. Yani sünnet seniyeyi terk ederek ne anlatacaksın insanlara ki? İslam'ı anlatacaksın. İslam'ı senin vasıtanla anlayan adam o yaptığın işi İslam zannedecek. O metodu İslam zannedecek. Yani şimdi 40 çeşit nurculuğun olduğu gibi. Azmendi'de Risale-i Nur'u tanıyan Risale-i Nur'u Azmendi olarak anlıyor. Yeni Asya'da tanıyan Yeni Asya olarak anlıyor. Yeni Asyacı gibi anlıyor. Ötekisi Zehra gibi anlıyor. Ötekisi bilmem ne gibi anlıyor. Şimdi esas ahirettir. Yani biz emanette emin olmak mecburiyetindeyiz.
Biz İslam emanetini bize geldiği şekilde, nakledildiği şekliyle, bildiğimiz kadarıyla nakledildiği şekliyle muhafazaya mecburuz, mükellefiz. Bu bizim asli vazifemizdir. Böyle yaptın mı yani kim ne anlayacak? Biz zaten kim ne anlasın diye yapmıyoruz ki. Dini mübini İslam'ın yaşaması için yapıyoruz bunu. Dini Müslüman'a hizmet için yapıyoruz. Bizim öyle bir derdimiz yok ki. Ben nefsimden başlarım. Biley nefsim. Birinci sözün başı bu. Madem nefs emmaredir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Anlattığın şey eğer sünnete aykırı bir vaziyetse, o sünnete aykırı vaziyete adam İslam zannedecek. Senin yolunla İslam'a gelmiş adam, o senin yanlışını İslam'a mal edecek. İslam böyle zannedecek. Fecası felaketi anlıyor musun? Evet, insanlara duyurmakla mükellefiz ama İslam'ı duyurmakla mükellefiz. İslam'ın gayrını Avrupa'yı metotlarla duyurmak tarzıyla hiçbir Müslüman mükellef olamaz. Bu yanlıştır, yanlış. Bu yanlıştır. Bunun semeresinden hiçbir hayır çıkmıyor. Hiçbir hayır çıkmıyor. Teneke sesi. Adam çoğalıyor. Bilmem ne, bilmem ne oluyor ama adam yok. Adam yok. Şimdi İslam'ı bugünün hocalarının elinde öğrenen insanlar İslam'ı o hocanın kılık kıyafetiyle, evinin tarzıyla, hareketiyle, yaptığı şeylerle İslam'ı tanıdı. Şimdi adam İslam'ı böyle biliyor. Dün sargı çıkarmamak için şehirleri topa tuttuğumuz gibi, tuttukları gibi bugün sargı sardırmak için topa tutmak lazım geliyor. Niye? Hocalar öyle gösterdiler. Çıplak kafa ayet okudu, hadis okudu. Vır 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 vır. Hiç çenesi durmadı. Adam İslam'ı ondan öğreniyor. Yani onun halini İslam zannediyor. Bu bir felakettir. Bu bir felakettir. Sen İslam'ı yaşa.
Ahirete esas tut. Hesap, yevm hesabı, hesap gününü esas tut. Sana lazım olan odur. Gerisi şeytanın vesvesesidir. Nefsini aldatmasıdır. İşine, hoşuna geliyor yani. Hoşuna geliyor. Şimdi bu İstanbul'da gözü kapalı konuşabilirim. Önde gelen, yani herkese yol gösteren Müslümanların hepsinin bürosunda ya 2 tane, ya 3 tane, ya 5 tane kuvvetine göre kız çalıştırıyor. Pantollu geliyor ve gidiyor. E nasıl edek? Yani bu Müslüman çocuklara şey yapmasa, sen nasıl yaptığın Müslümanlık mı yani kardeşim ya? Ya bu yaptığın Müslümanlık mı senin? Ne büyük bir felakettir. O çocuk İslam'ı böyle zannediyor. Madem özel büron var, olabilir. Kadın çalıştırabilirsin. Ama hareme selama dikkat et. Çarşaflı gelsin, çarşaflı gitsin. Devlet dairesinden farkın olsun. Bir Müslüman hanımı muhtaç, çalışmaya muhtaç bir İslam hanımını orada namusu dairesinde istihdam et. İslam'ı da yaşatarak istihdam et. Onu yapmıyor. İşine gelmiyor o. O işine gelmiyor. Gelen müşteriyle muhatap edecek. Pezevenklik yapacak ki para kazanar. Ona pezevenklik derler. Kadını gösteriyor ki müşteri çek oraya. Biz İslam'ı yaşamakla ve İslam'ı anlatmakla mükellefiz. Bir Yahudi gibi, bir Ermeni gibi, bir Gragos gibi, bir Hans gibi, bir Coş gibi, bir Cuş gibi olup İslam'ı anlatamazsın. Anlatırsan böyle bir nesil meydana gelir. Böyle bir nesil meydana gelir. Şimdi İslam kahramanı bir kız kafasına bir torba geçirmiş, altı pantollu bilmem neli. Bakıyorsun basın, hemen Müslüman basın, Müslüman görünen basın, hemen onun arkasına desteği veriyor. İslam'a hakaret ettiler. Güzel de bu kadının neresi İslam be kardeşim? Ya bunun İslam'la, yani İslam'ın tarifinin içinde bunun yerini bulun. Biz kendimize şeytan diyelim. Bu işi sulandırmaya çalışıyoruz diyelim. Hakaret ettiği başka şey. Halk Partisi hakaret ettiği başka şey. Yani Halk Partisi'nin ikinci bir rengine hakaret ediyor. Onlar dinsiz, bu da dinli dinsiz.
Hulasa şimdi bu Türkiye'de artık bu tırpanın gelmesi lazım geliyor. Yani şimdi bu kapitalizme gelen tırpandan sonra Müslümanlara çok ciddi bir tırpan lazım geliyor. Çok ciddi bir tırpan lazım geliyor. Bir dar meşihat kurmak lazım geliyor. Kulağından tutup çekeceksin. Diye sen etrafına bu kadar insan toplamış İslam şeyi yapıyorsun. Sen bu ne dümbüklüktür seninle ya? Sen niye adama benzemiyorsun sen ya? Resmi dairede çalışmıyorsun, o yok, o yok, o yok. Niye İslam'a benzemiyorsun ya? Bu Gravus gibi, Hans gibi, Bush gibi ne oluyor sana ya? Ne oluyor? Hep defol. Köşende otur, adam gibi çıktıktan sonra gel insanlara bir şeyler anlatıyorsan anlat. Müslümanlara çok ciddi bir tırpan lazım geliyor. Şimdi şu imamların, cami imamlarının hiçbir mecburiyeti yok. Ha, hiçbir mecburiyeti yok. Bu mihrapta namaz kıldırdığı kıyafetten dışarı çıksa kim buna ne der ya? He? Kim nedir? Allah için söyleyen kimse bir şey söyler mi bu adama? Hürmet göstermelerinden başka. Adam zanneder hürmet gösterirler, o ayrı mesele. Bir tane gördünüz mü? Bir tek. Numune misal. Mihraptaki kıyafetinden çıksın, evine gitsin gelsin. Belki vardır. Yani. Ama binde bir, 10 binde bir, 100 binde bir. Niye? İslam'ı yabancı bir metotla anlatmaya çalışıyor. Her zaman bunu söylüyorum. Yabancı minderde, yabancı bir antrenörün kontrolünde bilmediği bir oyunla mindere çıkıyor pehlivan. Bitti zaten, peşinen mağlup yani. Peşinen mağlup. Peşinen mağlup. Bilmediği bir oyuna. Bir zaman Greco-Romen çıktı. Türkiye'de Greco-Romen çıktığı zaman ben çok iyi hatırlıyorum. Güreşe de biraz merakım var. Bizim pehlivanların hepsi apıştı kaldı. Bu Greco-Romen nedir? Bizim serbest stildir. Ayağını tutarsın, kafasını, kolunu tutarsın, adamı alt üst edersin. Öyle değil. Belden yukarı oynayacağız. Bu nasıl filmdir ya? Bu nasıl güreştir? Gavur ha gavur iş çıkarıyor. İş çıkarıyor. Tamam. Ama onu öğrendikten sonra güreş olarak oraya çık. Şey demiyorum. Şimdi sen bir Greco-Romen yeni çıkmış. Serbest stilden başka oyun bilmiyorsun. Bir yabancı memleketin de bir stada şeye çıkmışsın, mindere. Bir de bir yabancı bir antrenör seni idare ediyor. Bu vaziyette galibiyet bekliyorsun.
Çok büyük yanlış, çok büyük yanlış. Çok büyük yanlış. Biz İslam'ı olduğu haliyle, alimler eminlerdir. Peygamberlerin varisidir. Emin insanlar olmaları lazım. Peygamberlerin varisi olması lazım. Bu kıyafetle dışarı çıkamıyor musun? Çıkma. Çıkma. Sen vazifen o. Çıkmayanlar olmuş. Ömrü boyunca dışarı çıkmayan bir Mehmet Feyzi Efendi var. Sarığına, cübbesine ilişmesinler. 35 sene inzivada kalmış bir Bediüzzaman var. Numuneler var önde. Çıkma. Çıkma ki insanlar seni gördüğü zaman seni İslam'ın bundan ibaret olduğunu zannetmesin. İslam'ı bundan ibaret zannediyor. Şimdi Türkiye'de Mahmud Efendi ve ACZMENDİ grubunun dışında hiçbir meşrepte çarşaf yoktur. Suret-i mahsusa katiyetle giydirmezler yani. Çarşafı ise çarşafını çıkarttırırlar. İstersen Süleymancılara git, istersen kime git. Çıkarttırırlar onu. Niye? Efendim insanlara Kur'an'ı öğretecek. Ula bu öğreteceğin Kur'an Müslümana mı öğreteceksin? Gavura, zındığa, kafire, mürtede bilmem neye mi öğreteceksin? Münafığa mı öğreteceksin? Bunu Müslümana öğreteceksen, onu Müslüman yapmak istiyorsan, Müslüman gibi büyüte, seni Müslüman görecek, ona göre yapacak bu işi. Ve şimdi kendisine giydiremezsin. Giydiremezsin. İstesen artık çarşaf giydiremezsin onu. Çünkü İslam olarak onu öyle gördü. Cinayet, cinayet. Cinayet. Hiçbir mükellefiyet yok. Bakıyorsun kravatı takmış boynuna. Hocadan bahsediyorum. İnsanların önüne düşenlerden bahsediyorum. Diğerlerinden bahsetmiyorum. Ondan ders alan adam İslam'ı özelliğini böyle zannediyor. Bu bir felaket, bu bir fecaattir. Bu bir fecaattir. İşte bakın gele gele nereye kilitlendik görüyor musun? Şu memlekette sünnet seniyenin ihyasına mükellef olan nurcular rejimin payandası durumuna geldiler. Ve hatta Süfyaniyet Komitesi'nin devamı durumuna geldiler. Süfyaniyet Komitesi'ni Risale-i Nur'un gücüyle devam ettirmeye çalıştılar.
Sünnet-i seniyeden ayrılırsan böyle olur. Kafa fenerini kullanırsan böyle olur. Biz dini geldiği şekliyle devam ettirmek mecburiyetindeyiz. Bu bizim boynumuzun borcudur. Biz buna mükellefiz. Dinlerler, dinlesinler. Dinlemezler, dinlemesinler. Biz işin aslını söylemeye mükellefiz.